Türkiye'nin bir numarasından Number One T V'desiniz ve Moto'ların sunduğu Helo Moto başlayan program. Herkese iyi akşamlar efendim. Bugün e, konuk Moto'yla karşı karşıyayız. Sadece Münhan ve ben sevindik. <laughs> Gelsene bacım. Ha, arkadaşları çıkaralım. İyi akşamlar, nasılsınız? Badem bugün burada. E, Türk pop rock müziğinin yeni gruplarından bir tanesi. Badem zaten dün ya da bir önceki gün tam hatırlamıyorum. Sizden de bahsetmiştik burada programda. O zaman konuğumuz yoktu. Ee, ben kendi kendime burada böyle saçma sapan konuşurken sizden de bahsetmiştim. Hoş geldiniz. Önce bir şey yapalım. Ee, sırayla sizi bir tanıyalım. Mustafa Kemal Öztürk.
Benim.
Mustafa.
Merhaba.
Uzun saçlı olan. Peki. bin dokuz yüz yetmiş altı Ankara doğumlu. E, Boğaziçi Üniversitesi Mikrobiyoloji mi okudun abi?
Genetik.
Moleküler olmuş ama olacaktı.
Ondan sonra...
<laughs> Küçük bir hata.
Tamam, seni çıldırma nedenini anladık. Ee, Barış Bahçeci.
Saçım o yüzden uzun.
Benim.
Barış.
Evet.
E, vokal, gitar, perküsyon.
Urfalıyım.
Bu arada Mustafa vokal, piyano, gitar. Aa, piyano falan ne kadar güzel. Vokal, gitar, perküsyon. bin dokuz yüz yetmiş üç İstanbul doğumlusun.
Evet.
Ee, Barış da öyle. Mert Özdemir, Mert burada.
Mert burada.
Ha, senin yer değişmişti değil mi? Pardon. Mert vokal, gitar, banço. Hepiniz vokal mi yapıyorsunuz? Herkes vokal yapıyor.
Ben yapmıyorum abi.
Evet.
Bir tek Emre yapmıyor.
Evet.
Maalesef.
Sen dedin ki herkes yapıyor. Ben yapmayayım abi, yani ayrı olmak
Ne?
Ne gerek var dedi.
lazım ha. Sen böyle sıyrılma niyetinde, sen ileride solo albüm de yaparsın.
Yani.
Bu gruba uymamayla yani.
Bakalım. Çeşitli firmalarla görüşmem var.
Peki Mert orada. Doğaç burada. Şapkası çıkmaz. Bas gitar, vokal, bin dokuz yüz yetmiş dokuz Antalya doğumlu. Elektrik elektronik mühendisi. Emre.
Yes.
Yes. bin dokuz yüz seksen iki İzmir doğumlu. Boğaziçi Üniversitesi Turizm İşletmeciliği mezunu ve kendisi hafiften kıl. Herkes vokal yapar, ben yapmam.
Yani.
Yapmıyor musun hiç vokal ciddi?
Yapmıyorum abi, gerek yok.
İşin şakası bir tarafa.
Yani yapamıyorum.
Can
Yapamıyorum.
<laughs> Yapamam.
Yapamayacağım.
Ha, sebebi ortaya işte
Yapamıyorum.
Yapamam.
çaktırmıyor.
Üçüncü albüme inşallah.
Hayırlı olsun albümünüz. Zaten video bol bol gün içerisinde Number One T V ekranlarında yer almakta. Badem, albümün ismi de Badem herhalde değil mi?
Evet.
Evet.
Ekstra bir isim yok.
Badem badem.
Kara değil mi? Yeni videonuz. Video bol bol burada. Birazdan bir kez daha izleyeceğiz zaten ama öncesinde nasılsınız ya? İyi, hoş geldiniz.
Allah şükür iyiyiz.
Hoş bulduk.
Genel bir konuşmacınız var mıdır grup içinde?
Hepimiz konuşuyoruz.
Hepimiz konuşuruz. Coştuğumuz zaman birbirimizden laf almaya çalışırız.
Keyif.
<laughs>
<laughs> Bizi coştur.
Durduramazsın bizi.
Ya da herkes susar, suskunluk olunca birimiz mutlaka araya girer, bari konuşalım deyip konuşuruz. Nasıl albüm çıktı? Şu anda heyecan e, dozu yüksek.
Tabii.
İyi o zaman ya.
Bayağı
Çok heyecan.
<laughs> İyiymiş ya.
heyecandan durduk ya.
Albüm çıkmasa sizi düşünemiyorum. Evet. <laughs> Albüm çıkmış, biraz hareket geldi, buraya oturdular. C D ikinci albüm çıkınca biraz yürümeye falan başlayacaklar.
Hmm.
Yavaş yavaş.
Hatta anne albüm çıktı mı filan <laughs> şeklinde.
Daha önce sizin videoyu bir izleyelim. Albümden zaten bol bol bahsedeceğiz. Konuşulacak çok fazla şey var. Özellikle e, Karacaoğlan'ın şiirleri, Aziz Nesin'in sözleri e, yer alıyor. Şiirlerinden sözler yer alıyor. Sizin albüm içerisinde bunların ayrıntılarına birazdan girelim. Tarza da, e, tarzla alakalı da konuşuruz. Öncesinde videoyu bir izleyelim. Belki Badem'i ilk kez duyacak olanlar vardır. Bir kere şey, Boğaziçi Üniversitesi Müzik
Evet.
Evet.
Kulübü'den çıkan gruplardan bir tanesiniz. Bu da şey diye lanse ediliyor. Boğaziçi Üniversitesi Bir grup daha, bir yıldız daha bize e, ulaştırdı diye lanse ediliyor. Boğaziçi Üniversitesi'nden mesela o müzik kulübünden kimler vardı başka daha önce?
Yıldız. Teoman, Nil.
E, Teoman var. Nil Karayel.
Aydın Aslan.
Nil Karaibrahim oldu.
Zen.
Aylin Aslım, Teoman.
Zen.
E aslında Zen var. Baba Zula şu an olarak devam eden.
Evet.
Genelde şey rock e, kitlesi oradan
Kesme şeker var.
Tabii evet.
çıkma. Yok mu Boğaziçi Üniversitesi Müzik Kulübü'nden arabeskçi?
Arabeskçi yok.
Ee, <laughs> uğramış olan vardır muhtemelen.
E, o tarz müzik yapılmıyor çünkü.
<laughs> Evet.
Boğaziçi Akape- Akapella çıktı e, en son albüm.
Hı-hı.
Yani bizden önce en son o çıktı aslında.
Bir de
Bu albüm için ne kadar hazırlandı Badem?
E, yaklaşık dokuz sene. <laughs> E, yani biz bayağı eski bir grubuz aslında.
Ya.
Hı-hı.
doksan altıda kurulduk yani. E, ben daha kurulduğu zaman okulda değildim ama e, evet
Ben kurulduğu zaman yoktum.
Ben kurulduğu zaman orta sondum.
lisedeydim. Orta son yani.
Açıklıyorum.
Şeyde e, neydi o adı duyulmayanlar?
Henüz adı duyulmayanlar diye bir programda.
He, henüz adı duyulmayanlar, o artık değişti. Artık adı duyulan grup haline gelmeyi başardı Badem.
Evet.
Çünkü şeyden bahsediyoruz efendim, bundan dört sene önceydi galiba değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam programdan önce konuşmuştuk.
Evet.
dört sene önce bir programa katılıyorlar.
Evet.
Henüz adı duyulmayanlar, yani bizim bilmediğimiz kahramanlar ama alttan alttan bilinen ve geldiği hissedilen kahramanlar içerisinde o tarz bir programda Badem yer alıyor. Ondan dört sene sonra da albüm çıkıyor.
Evet.
Artık adı bilinenler oluyor.
Evet.
Ne güzel, ben konuşurum sizin için de bugün. <laughs> Ben konuşup konuşup şey yaparım ya, bir ara verelim.
Bak bir konuşmaya başlarsam. <laughs>
Grup Badem Kara değil mi? Burada çıkış parçası videosunu izleyelim. Daha sonrasında Badem burada olmaya devam edecek. Hiçbir yere gitmeyin. Türkiye'nin bir numaralı gençlik ve müzik televizyondan Number One T V'desiniz ve Moto'ların sonunda Helo Moto devam ediyor. Efendim bugün Badem'le birlikte devam ediyor. Albüm de aynı ismi taşıyor. Badem Yaşasın içerisinde bakıyorum on bir tane şarkı var. Ee, bir de videolar var. İşin enteresan tarafı. Biraz sonra girecektim buna ama hazır böyle gözüme çarpmışken sizin kayıtlar esnasında stüdyo kayıtlarında alınan görüntüler buraya video olarak konuldu.
Evet, aslında şöyle, e, albüm kaydının, enstrüman kaydının son gününde unplugged bir setup kurup, e, özellikle dört tane sevdiğimiz düzenleme ya da aranjman diyeyim. Onları çaldık, söyledik. E, ve onları bir klip halinde, yani dört tane ayrı klip halinde aslında albüme koyduk. Böyle bir güzellik olsun diye.
Abi bakın bunlar, bunlardan bir tanesini hani o şarkının orijinal klibi olarak sunma niyetiniz var mı? Öyle bir şey olur mu?
E, belki ileride olabilir. Yani şu an için öyle bir şey, yani öyle bir plan yok ama düşünüyoruz.
Ama şey de güzel olur. Bak benim aklıma geldi ama <laughs> saygılar efendim. Böyle aradan parça parça o klibin içerisinde belli parçalar döşenebilir yani. Değil mi? Güzel mi? Değil mi?
Esasında ben e, o kliplerin mutlaka görünmesini istiyorum. Çünkü evden halı getirdim o klip için özellikle. Çok uğraşmıştım ama olsa iyi olur. <laughs>
O yüzden diyorsun.
Evet.
Videonuzu kim çekti?
E, Dağhan, e, yönetmenimiz Dağhan'dı.
Dağhan. bir, iki, üç.
Siz bunu çalışmış mıydınız birbirinize
Hadi bir iki.
Biz
Bir tek buraya kadar
bakıp?
e, çok sesli yapmaya alışkın bir grubuz.
çalıştım.
O yüzden arada bir böyle spontan şeyler çıkıyor.
Şimdi çıkış parçası ne demek?
Yalnız klip, pardon çok affedersiniz, klip videosunu Devrin Usta çekti.
Bu video e, böyle dört
Devrim Usta çekti.
Ya bu dört videoyu
Albümdeki
tane video
Evet,
videolar
Dava çekti.
bunları demiyorum.
farklı tabii.
Klip videosunu dedim, izlediğimizi.
onu Devrim Usta çekti.
Devrim Usta.
Evet.
Saygılar, sevgiler. Karacaoğlan'ın şiirinden bu zaten ilk şarkı.
Evet.
Buna nasıl karar verdiniz? Siz şey diyorsunuz yani artık böyle aşk e, eski, yani asıl anlamını, manasını yitirmeye başladı. Biz bu e, orijinal tadını, gerçek aşk tadını tekrar şarkılarımızda insanlara hissettirmek istiyoruz diye.
E çünkü e, Karacaoğlan bin altı yüz bin yedi yüzlü yıllarda yaşamış bir şair ve e, sözleri o kadar kuvvetli, o kadar e, sade ki e, bir şekilde e, o şiirlerin gücü hani günümüze kadar hiç etkisini yitirmeden e, gelebilmiş ve e, hani isterseniz pop grubu olun, isterseniz rock grubu olun, ne olursanız olun, e, Karacaoğlan'ın sözüne e, üstüne bir melodi yazdığınız zaman e, çok güzel oluyor. Çünkü sözler son derece kuvvetli.
Sözü.
Evet.
Baba ne güzel, ben seni buldum, sen konuşuyorsun ya. Gel.
<laughs> Estağfurullah, buyurun.
<laughs> Birlikte böyle konuşuyor. Şey mi oldu? Çünkü çift taraflı, hani biz aşkı gerçek manasıyla yansıtmak istiyoruz deyip de arayıp Karacaoğlan buna çok iyi uyar mı dediniz, yoksa Karacaoğlan'ı gerçekten e, yansıtmak istediğiniz için sonuç olarak da böyle bir sonuç mu ortaya çıktı?
Esasında bu e, spontan gelişen bir şey. Yani e, bu ta yıllar önce benim aldığım bir kitapla başladı. Bir amca duruyordu bir TÜYAP e, kitap fuarında standta.
Hı.
Gel oğlum bak sana ne vereceğim dedi. <laughs> Kitabı gösterdi. E, hani kendi kitabıymış.
Öyle kandırmış burası.
Cahit Öztelli'ydi.
Hı.
E, yani adı Cahit Öztelli ve e, ben o kitabı aldım. beş sene falan rafta durdu. Daha sonra işte Mustafa ile tanıştık. E, bir beste çıktı böyle şansa. İlk benim gitar çalmaya başladığım dönemler. Sonra Mustafa, aa ne güzelmiş bu sözler dedi. O da böyle bir iki beste yaptı derken Ee,
Ama tamam da halıyı sen getir, kitabı <laughs> sen al. Ah be abi.
Ama grupta iki harfi var adamın. Ba bak. Ba, B A yani.
B A, B A, aa, yaşasın, tebrik ediyorum.
O yüzden
Bir ara verelim, sonra devam edeceğiz. Mattafix yabancı müzik takip eder misin? Onu da birazdan konuşuruz, kimleri seversiniz ama benim son günlerde en çok sevdiklerimden bir tanesi Big City Life. Number One T V ekranlarında, ardından Helo Moto burada, gitmeyin bir yere. Türkiye'nin bir numarasında Number One T V'de Moto alanı sunduğu Helo Moto devam ediyor. Badem'le birlikte devam ediyor. Boğaziçi Üniversitesi Müzik Kulübü'nün e, yeni meyvelerinden bir tanesi Badem'le birlikteyiz efendim. Şimdi sizinle alakalı bu arada basın bülteninizi kutluyorum, tebrik ediyorum. Çok güzel olmuş, inanılmaz tatlı yani. Yani üzerine
Teşekkürler.
teşekkür ederiz.
uğraşılmış. Genelde fax modunda oluyor çünkü <laughs> basın bültenleri hafiften böyle siyah siyah çizgiler de oluyor üzerinde.
Bu renkli faks diyormuşum.
Ve <laughs> elden ele tebrik ediyoruz efendim.
<laughs>
Ee, şey var. Şarkılarında diyor M F O, Modern Folk üçlüsü, Beatles, Eagles gibi çok önemli vokal gruplarının ve Coldplay, Travis gibi yeni dönem grupların atmosferini hissetmek mümkün.
ben biraz anlatabilirim.
Diyor sizin için. Ya mesela birisi hani Badem'i dinledikten sonra bilmeyen birisine söylerken abi Badem var ya dinledin mi? Yo, nasıl bir şey yani işte Travis, Coldplay, M F O, Modern Folk üçlüsü, Beatles, Eagles gibi bir şey.
Nereden anlayacaklar?
Ya şey çok zor. Ee, bizim müziğe bir isim koymak çok zor oldu aslında. Pop rock e, dedik o yüzden genel bir e, hani isim olsun diye. Ama dinleyenler birazcık bir farklı olduğunu, yani bir şeylerin farklı olduğunu anlıyor. Bunu cümlelere dökmek biraz zor oldu.
Zor.
Yani çünkü aynı anda dört kişi vokal yapıyoruz. Bir yandan akustik düzenlemeler var, Karacaoğlan sözleri var. Yani böyle hem folkluk var hem rock var işin içinde. Tabii bir e, sınıfa sokmak çok kolay değil. Bir iki parçayı ayrı ayrı dinlerseniz farklı, s- hani bu parça evet e, şöyle bir tarz, bu da böyle denebilir ama genel bir badem tadı,
E, şarkıların, şarkıların genel tadı birbirinden farklı mı peki yani? Birinden ayrı bir tad alıp e, diğerinden farklı bir tarz mı hissediyorsunuz?
aslında çok büyük bir tarz farkı yok ama
Yani hissediyoruz ya da hissedeceğiz dinlediğimiz zaman.
Tarz anlamında değil.
yani tek dinlerseniz belki hani albümden iki ayrı parça, en uç noktalardaki iki parça dinlersek bu hissedilir ama albüm genelini dinlediği zaman herkes böyle evet bu genel bir konsepte uyarlanmışlar.
Peki genel ifadesine e, şu an halen bir şey söyleyemiyor musunuz? Yok mu yani? Uğraşalım bir şey söyleyelim yani. Genel, genel ifadesi albümün, albümün de değil, Badem'in yani.
Yani şöyle diyoruz.
Badem müziği diyebiliriz.
Badem.
E, pop, yani pop rock diyoruz işte kaba tabirle ama daha eğer ayrıntılandırmak gerekirse e, folk sözlü, yani Karacaoğlanlar için bu.
Ya badem, buzlu badem. Bir kere sert değil yani rock işin içine girince rock hani biraz daha sert bir ifade veriyor insanın zihnine.
Değil.
Ama sizin müziğinizde sertlik yok benim dinlediğim kadarıyla şimdiye kadar.
Ama düzenleme tarzı e, e, pop ya da folk değil. Yani düzenlemedeki aranjmanlardaki karakter rock e, ve altyapılardaki kullanılan ritimler, bas gitar riffleri rock riffler ya da elektro gitarlar. Ama onun haricindeki sözler folk, vokaller ve akustik tınılar var. Bunlar karışınca tabii işte sadece rock demek biraz zor oluyor.
Zor oluyor. O zaman demiyoruz, badem diyoruz. Ee, şey var. Son birkaç senede özellikle işte alternatif müzikte çok iyi bir çıkış var ya Türkiye'de.
Evet.
Çok fazla grup çıkıyor e, ve iyi şarkılar çıkıyor. İnsanlar böyle genel olarak işte pop'tan kafayı çevirip o tarafa doğru böyle dönmeye başladılar yavaş yavaş. Yani en böyle e, tamamıyla baktığın zaman kesinlikle bu pop dinler dediğim bir insan bile artık yavaş yavaş onları sevmeye başladı. Önceden hani eliyle itse bile o taraf ona aşina olmaya başladı.
Doğru.
Şimdi o popüler oldu çünkü. Pop oldu yani bir nevi belki.
Evet. E, bu işte furya içerisinde ne olacak? Bu furya, furyada mesela e, Forya. Fulya'ya gider misiniz mesela arada sırada?
Biz Fulya'da oturuyoruz oradan.
Öyle mi?
Valla Emre gider aslında ya, Beşiktaşlı olduğu için
Ya
Ha, be.
aramızdaki tek
esasında
Ne olacak Beşiktaş'ın hali ya?
Beşiktaşlı.
Onu hiç sorma ya. <laughs> Bu sene.
Vallahi. Tigana diyor ki ben de diyor bekleyeceğim diyor. Dönem sonuna kadar işte devre sonuna kadar bakacağız ondan sonra diyor.
Biz de bekliyoruz.
Herkes bekliyor yani.
Bekliyoruz.
İşte topçular da beklemeye başlarlarsa zaten pek beklemedikleri söylenemez, bekliyorlar gibi.
Beklemedeyiz.
Mesela ben o soruyu biraz sonra sorarım ya. Madonna Hung Up Number One T V'de, ardından Helo Moto burada. Türkiye'nin bir numarası Number One T V'de Helo Moto devam ediyor. Badem'le birlikte devam ediyor. Ben az önce soramadığım soruyu şimdi sorayım. Kısaca şey, hani bu furyada e, insanların sevgisini yitirecek mi?
hayır. E, hayır.
Mesela pop çünkü.
Ne?
Var ya, ben bu konu üzerine bir on beş dakika falan konuşuruz diyordum ama bitti.
Ee, şöyle söyleyeyim. Yok, e, bununla ilgili söyleyecek esasında çok şey var. Bunlardan ilki, e, biz kendimizi o, e, diğer her grubun yeri, e, farklı diye görüyoruz.
Kendi kendime övünüyordum, iyi konu buldum be falan.
Özellikle Badem'in yeri, e, biraz daha farklı. Çünkü, e, biz o furya içerisinde, e, yeniyle eskiyi, e, biraz, e, karıştıran bir grubuz. E, yani, e, şu dönemde sorsanız mesela Eagles'ı, Beatles'ı kim bilir diye, e, zannediyorum ki hani yirmi yaş veya yirmi yaş altı çok aşina değildir o gruplar. Çünkü ta benim babamın zamanında, e, söyleyen gruplar. Ama biz bir şekilde,
Evet, Badem üyesi Beatles'a babamın zamanı dedi.
evet, babamın zamanı.
Terbiyesiz herif.
<laughs> Babam ama çok genç.
Çık git.
Gruptan kovdular. Hello Moto'da elemanlarını kovdular.
Zaten Beatles'ın B'si de benim diyor sonra.
Babam çok gençtir.
Halbuki o A da benim diyor.
Sonra
S D M
Bak hemen hemen dağıtmaya müsait.
sonra işte
Ben aslında hiç öyle bir niyetim yok.
sonra John geldi diyor. <laughs> Ee, şöyle abi, e, ne diyordum ben?
O zaten vokal de yapmıyor.
Bu arada biraz yaşlı olduğu için unutuyor arada, böyle çok fazla sözünü kesmeyelim.
Pardon, isminiz neydi?
<laughs>
<laughs> Yani Badem'i e, konumlandırırken biz hani işte şu grup bizle rakiptir, e, biz bundan iyiyiz, işte biz konumlandırırken işte şunun
Rakip olarak demiyorum. Hani pop mesela insanlara çok fazla zevk veren bir müzikti. Herkese Allah ne kadar güzel filan inanılmaz şarkıcılar türedi. O doksanların ortasından sonra pop'un çıkışıyla birlikte şu anda alternatif müzikteki çıkan yeni isimler gibi pop'ta böyle bir sürü çıkıyordu böyle. O kaynıyordu kazan. Ama o işte zamanını doldurdu. Şimdi bu da acaba dolduracak mı yoksa pop kendini tekrarladı. Bizim müziğimiz e, gerçek müzik, biz onu çalıyoruz, yapıyoruz, her şey doğal, o yüzden bitmez mi?
e, ikinci söylediğinize katılıyorum. Bir de önemli olan
Ne o ikinci söylediğim ne?
Ne söyledin lan?
<laughs>
Tekrar edelim.
Hatırlamıyorum.
İsminiz neydi? <laughs> Yani şöyle bir şey var. E, şimdi beste iyi olduğu sürece e, bestelerin e, güzelliği bir şekilde hani soundla birlikte ön plana çıktığında e, bence kalıcı işler yapılıyor.
Tabii. İkinci söylediğim.
Mesela şöyle bir örnek vermek istiyorum. Çok iddialı olacak belki ama e, Bülent Ortaçgil'in Benimle Oynar Mısın albümü halen e, yani ta yetmişlerde çıkmasına rağmen en çok satan albümlerden biridir bugün. E, biz Badem'i öyle bir yerde görüyoruz. Yani bu besteleri e, on sene önce yaptık. E, e, bayağı bir evrim geçirdi bu besteler bu hallerine gelene kadar ve e, biz uzun ömürlü, evet, uzun ömürlü olmasına yönelik, yani hani albüm tabii ki satsın e, istiyoruz fakat e, önemli olan albümün yerli yerine oturması ilk önce.
Oturdu diyorsun yani.
Yani kendisine, evet.
Ya bir yer sahibi olması önemli olan Badem'in de diyorsun ki hani uzun yıllardır biz bu şarkıları irdelediğimiz için artık böyle tam oturdu kıvamına geldi.
Hı hı. Bir de uzun süredir bizi takip eden arkadaşlarımız var sağ olsunlar. Yani Boğaziçi çevresi olsun, diğer üniversitelerde bir sürü konserler verdik. İşte geçen sene bir turne yaptık.
<laughs> Bir ara verelim mi ya? Vallahi.
Olur, hemen verelim. <laughs>
<laughs> Işın, Işın Karaca.
Ne demiştim ama hatırlayamayabilir ondan sonra.
Biz neredeyiz?
Işın Karaca burada. Number One T V'de ardından Hello Moto devam edecek. Devam ettirecek. Evet, evet. Türkiye'nin bir numarasında Number One T V'de Hello Moto devam ediyor. Badem'le birlikte devam ediyor efendim. Evet. Kestim, kusura bakma. Vallahi kesmek zorunda kaldım.
<laughs> Estağfurullah.
Devam edelim. Aa, sen unuttun mu?
E, nerede kalmıştık?
Neyse başka şeylere geçelim.
Ya kısaca şey diyebiliriz aslında ya, pop, hani pop'tan bahsettik, bu trendinden hızlı bir şekilde yükselmesi.
O da orada kaldı. En son sen pop'tan, rock'tan bahsediyordun.
<laughs> Yani
Sen orada kal. Herkes bir yerde kaldı. Sen hiç konuşmadın ama.
Hemen söyleyeyim. Ee,
Hemen söyleyeyim. Soru sormadık.
ben söyleyeyim, pop çok iyi biliyorum.
ya sonuçta şey, e, Badem doksan altıda kurulmuş bir grup ve bu şarkılar da e, çok uzun süredir çaldığımız şarkılar ve hani e, bu haline gelene kadar çok defa değişti, çok e, revize oldu şarkılar ve hani yeni yapılmış besteler ve ilk e, albümümüzün hani normalde öyle bir beklenti olabilir, acemiliği yok.
Acemiliği değil de şarkılarda aslında bir olgunluk var.
Tam tersi bir olgunluk var ve hani e, albüm dinlediğinizde bunu da çok net göreceksiniz zaten.
Oturmuşluk var. Albümü dinleyin, bir kez daha gösterelim. Badem albümü tüm müzik marketlerde e, Badem aynı ismi taşıyor. Böyle ters çevirdiğiniz zaman kafaları düz görüyorsunuz. O yüzden hiç problem olmuyor. E, kimleri seversin sen mesela dünya müziğinden?
Ya ben e, rock müzikle genelde büyüdüm, haşır neşir.
Ya böyle bir tane isim versen mesela en çok böyle hani albümü çıksa da alsam ya da
Ya e, Dire Straits, Bon Jovi, Queen, Bon, e, Guns N'
Dire Straits, Bon Jovi, Queen,
Bir tane.
Roses diye bir tane saydım.
Guns N' Roses. Onların hepsi bir tane mi?
<laughs>
Bunlar bir gün
Hepsini bir, bir
Bir tane eder bana.
toplanıp
tane eder falan.
Big Band.
Bunların hepsine bir tane
Hepsinden birkaç parça alıyoruz.
Best of'larını alıyorum ya top.
dedi Badem üyesi. Sen? Ya isimler de beş kişi, ben karıştı yani, o yüzden kusura bakmayın.
ben e, Beatles'la açtım gözümü diyormuş.
Kurtarmaya çalışıyor şimdi.
<laughs> Sonra Queen.
Evet.
Beatles ve Queen.
Doğaç Bey?
Valla ben de aslında bayağı Bon Jovi hayranı bir adamım. Türk yani müzisyenlerden de M F Ö'nün çok büyük hayranıyım.
Hı hı.
Yani vokalli müzik anlamında zaten hep kendime küçüklük, küçüklüğümüzden beri örnek aldığım bir gruptu. Yani lisedeyken de uğraşırdık, M F Ö coverlardık. Sonra üniversiteye gelince Badem'i görünce dedim ki evet işte bu vokalli bir grup. Yani çok vokal yapan bir grup. Ve bence yani müziğin ön plana çıkacak yeri de aslında o çok vokalli kısmı olacak.
Yani vokal ön planda ama müziklerini de hiç e, böyle savmıyorlar. Yani müziğe de gereken önemi veriyorlar.
Tabii ki.
Ben eksikliğin bu olduğunu düşünüyorum zaten pop müzikte falan Türkiye'de şu anda hani bitmesinin sebebi müziğe önem vermemeleri. Arkaya standart bir ritim koyup üstüne biz vokalle böyle yanıyorum, kestim kendimi, işte aşığım sana deyip yırtarız işin içinden.
Evet, evet.
Tek
Dendi buraya
Evet,
parçalılık da var biraz.
kadar,
evet.
Evet.
Yani
Tek
buraya kadar geldi diye düşünüyorum.
bizim yani bir bence yani albümde hakikaten birden fazla öne çıkacak çok par- yani parçamız var. Sadece Kara Değil mi olmayacak. Yani bizim kendi aramızda favorilerimiz de değişiyor. Yani çıkış parçası seçerken bayağı zorlandık. Hani hangisi olsa.
Herkesin şeyi farklıydı.
Evet. Herkesin
Herkesin ilk tercihi farklıydı. Aa, bu parça çıkış parçası olsun diye.
Bu son dönem gruplarında da problem bu zaten aslında biraz. Hani çok güzel çıkış parçaları var ama onu destekleyen, evet destekleyen yan
Devamı yok diyorsun.
tek parça grupları çok fazla olmaya başladı.
parçaları yok yani aslında.
Pop'ta özellikle aslında.
Şimdi birazdan sizin de işte sevdiklerinize geçeriz ama Maxim'i bir dinleyelim önce. Nostradamus Number One T V ekranlarında. Ardından programı da kapatacağız zaten efendim. Hiçbir yere gitmeyin. Türkiye'nin bir numarasında Number One T V'de Helo Moto devam ediyor. Badem'le birlikte devam ediyor. Sizin efendim favori gruplarınız dünyada?
Şöyle söyleyelim, Red Hot Chili Peppers.
Red Hot Chili Peppers.
Ee, davulcusu özellikle Chad Smith bayağı iyi davulcu. Ee, kendimi de işte örnek alıyorum şahsen kendisini.
Aferin ona.
Coldplay diyebilirim. Yine son dönem gruplarından.
Coldplay. Bu sene de zaten Europe Music Awards'ta en iyi şarkı
Maroon beş var.
Maroon beş diyebilirim yine.
ödülünü aldılar.
Maroon beş.
Evet, çok melodik şarkıları var ve çok güzel gerçekten.
Yeni nesil grupları da seviyorsun sen.
Evet, takip etmeye çalışıyorum onları.
Siz efendim?
Aslında tam söylemedi. Britney Spears ve J-Lo hayranı en
Onu.
Onları
Tamam,
küçüğümüz olarak.
karıştırmasın.
ben onu hala...
Eminem, Eminem hayranıyım ben.
Allah.
Unutma bir daha.
Pardon, ben bir grup eklemek istiyorum.
Hayır abi sen yeter ya.
<laughs>
<laughs> Yazarak ver abi hemen.
Evet.
Ben eski popçulardan Madonna, Michael Jackson ve ABBA demek istiyorum.
Ne kadar. Abba'nın yaptığı bir açıklama var. Abba Eurovision'da yine işte son elli yıl mı ne yapılmış diye onun birincisi seçildi ya.
Evet, son elli yılın birincisi.
İşte biz dağıldık, yokuz ve böyle bir grup yok. Bize niye ödül verdiniz ki? Bir de kızıyorlar diyor. Çünkü o Abba gidip ödül almadı ya.
Aa.
E biz yokuz ki, niye nasıl gidip ödül alalım? Biz dağıldık diyorlar. Doğal olarak bize ödül vermeniz hata diye bir açıklama yaptı. Buna ne diyorsun Abba hayranı olarak?
Vallahi saçmalamışlar bence.
<laughs> Evet, artık hayran değil Abba'ya.
<laughs> elli yılın <laughs> ödülü olarak şu an.
Artık Abba'ya hayran değil. Başka kim vardı? Onlardan da nefret ettireyim seni hemen.
Madonna'yı da ama yani seviyor yani.
Madonna.
Güzel, hala güzel bir bayan.
Madonna iyi. Hatta...
Michael Jackson'ı da artık be- bana benzetiyorlar diye. <laughs>
İyice beyazladı çünkü o da.
Peki çok teşekkürler. Bugün de program biraz e, kısa olmak zorundaydı. Bu sebepten dolayı az ve öz konuş. Ve son olarak bir şey söylemek istediğiniz herhangi bir şey var mı? Albüm Badem tüm müzik marketlerde.
Korsan almayın.
Ee, ben şunu söylemek istiyorum. Ee, dinlemek...
Korsan alacaksanız gelin, biz korsanını da bastık, biz satalım.
Onu da hallettik biz.
Bizim
Zula'da var.
<laughs> E, Fulya'da e, satıyoruz.
Zula'da var. Ee, dinlemek istediğimiz müziği yaptık.
Bizi düşünmek yok. <laughs>
Sizinki de var marketlerde. Gidip alın.
Peki. Çok teşekkürler. Albüm hayırlı uğurlu olsun. Duyduğum kadarıyla
Teşekkürler, sağ ol.
Sağ ol.
cidden çok güzel tınılar var albüm içerisinde. Ee, uğraşılmış, özen gösterilmiş e, ve e, müzik aşkıyla yapılmış olduğunu düşünüyorum. E, kullandığınız isimler, Karacaoğlan şiirleri var, Aziz Nesin şiiri var kullandığınız şarkılar içerisinde. Bu sebepten dolayı e, ayrıca bir güzel bir şey yaptınız. Teşekkür ediyorum.
Sağ ol.
Ama maalesef program bitti. E, yeniden görüşmek üzere.
Aa.
Bekleriz efendim.
Çok üzüldüm.
Tekrar tekrar.
Teşekkürler.
Tamam.
Başka programlara.
Var mı canlı performans sergileyeceğiniz şu anda belli?
Evet aslında yirmi iki Kasım Salı günü albüm tanıtım konserimiz var Boğaziçi'nde.
Ne zaman? Yirmi... Nerede?
Boğaziçi Üniversitesi'nde
Boğaziçi'nde yirmi iki Kasım Salı albüm tanıtım konseri var.
B T S Albert Long Hall.
B T S'de.
Aklınızda mı? Dışarıdan gelebiliyor muyuz?
Tabii ki herkes davetli.
Gelebilir.
Of, ne kadar güzel.
Siz zaten davetlisiniz. Gelmedi mi daha davetiye?
Teşekkür ediyorum. Lafını açmasam davet edeceğim falan. Peki çok teşekkürler.
Hayır gel.
Herkes kendine çok iyi baksın. İyi akşamlar. Bay bay.